Evet, yeni bir yeniden seslendirme videosu haline getireceğim bunu. Çünkü yazarak bilmiyorum, bazıları sanki ya sizin sorunuz değil ya, bazen ben bir şey yazınca anlamıyorum. Yani yazdığımı ben de anlamıyorum. O yüzden sesli de daha şey olacağını düşünüyorum. Net ve açıklayıcı. Şimdi bana göre Robux'un en kolay kazanacağı yol Please Donate. Çünkü diğer şeyler var, görüyorum işte uygulama yüklüyorsun, görevleri yapıyorsun, para topluyorsun, işte bu parayı transfer ediyorsun falan. Çok uğraştırıcı ve sonucunda sadece 7 Robux alıyorsunuz. Bence ne bileyim, bence yani hani istiyorsanız yapabilirsiniz tabii. Hani merak ediyorsanız sizin için de bunun hakkında video çekebilirim. Bu arada biraz hastayım, kusura bakmayın. Yani bence Please Donate, çünkü orada bazı kişiler aşırı yüksek miktarda bağış yapıyorlar. Ben bazı arkadaşlarımdan görüyorum zaten. İnanılmaz derecede Robux alıyorlar. Ben dahil, hani ben de alıyorum ve yorumlarda da görüyorum, birkaç arkadaşım da alıyor. O yüzden bence en net ve en güzel yol Please Donate. Çünkü yani online bir oyun ve hani biri gelebilir, yani çılgın biri gelebilir ve size çok yüksek miktarda bağış yapabilir. Bu kadar uğraşmak yerine. Yani bana böyle mantıklı geliyor ama size mantıklı gelmiyorsa tabii ki de saygı duyarım. Şimdi arkadaşlar biraz Please Donate hakkında konuşalım. Benim bir sürü videom var bunun hakkında. Kanalıma girip Please Donate serisinden görebilirsiniz. Yani Please Donate ile alakalı çok fazla video çeken biriyim. Kanalımda <laughs> görüyorsunuz zaten. Çünkü yani ben bu kanalda bazı insanlara diyorum, ay konuşamıyorum ya. Arkadaşlarıma ve takipçilerime güzel bir şey vermeye çalışıyorum. Bilgilendirme vermeye çalışıyorum. Yeni eşyalar veriyorum ki siz yararlanın. O yüzden Please Donate hakkında bu kadar video çektim. Şimdi çok boş yaptım. Gelin konuşalım şimdi. Arkadaşlar Please Donate bilmeyenler için ve eski videolarımı izlemeyenler için şöyle açıklık haline getirebilirim. Bir tane online oyun, Roblox yani online oyun. Stand kuruyorsunuz ve standınıza birkaç bir şey yazıyorsunuz. Sonra para miktarları koyuyorsunuz. Onlara Game Pass deniliyor. Bilmiyorsanız bir videomu izleyebilirsiniz. Game Pass nasıl yapılır diye çıkarım zaten ilk sıralarda.
Game Pass yapıyorsunuz ve bekliyorsunuz. Bekledikten sonra da birinin size bağış yapmasını bekliyorsunuz. Şöyle bir şey görüyorum. Bazılarına bağış yapılmıyor ve bunu dile getiriyorlar. Evet, haklısınız. Bağış yapmayanlar da olabiliyor. Bağış almayanlar da olabiliyor. Bu çok normal çünkü genel olarak biraz nasıl söylesem, zengin demem hoş olmaz da yani siz anladınız, zengin serverlara girmeniz gerekiyor. Yani bağış yapabilme potansiyeline sahip insanların serverlarına girmelisiniz ki onlar size bağış yapsın. Hatta bazı insanlar var ki böyle direkt 100-100 bütün server'a siz hiç istemeden onlar dağıtıp çıkıyorlar oyundan. Çünkü onların hedefleri bağış şeylerini yükseltmek. Orada donations diye bir şey var köşede. Oyuna ilk girdiğinizde görürsünüz zaten. Çok önemli bir şey değil. Yani genel olarak böyle bağış yapabilen insanlar var. Ama tabii ki de belli başlı özellikler var. Mesela ben birinci olarak şunu dile getirmek istiyorum. Oyunda Please Donate'e girince dilenmeyin. Gerçekten dilenmeyin çünkü insanların sinirine dokunabiliyor. Atıyorum işte lütfen bana bağış yap falan. Öyle bir şey yapmayın. Onun yerine tabii yapabilirsiniz de dediğim gibi ben video başında da söyledim. Bunlar benim fikirlerim. Saygı duymayabilirsiniz. Yani desteklemiyor olabilirsiniz. O yüzden neyse devam edelim şimdi. Bazı kişiler dediğim gibi dilenen insanları sevmiyorlar. O yüzden onun aksine ama gerçekten bağış istiyorsanız şöyle bir şey rica edebilirsiniz yani bana donate yapabilir misin diye. Belki size bağış yapabilirler ki yüksek oranda öyle çünkü dilenmediniz. Bağış yaptıktan sonra şöyle bir sorun daha çıkıyor. İşte atıyorum 100 Robux bağış yaptı. Yorumlarda da görüyorum, abla neden Robux'um gelmedi? Şöyle bir şey var. Please Donate oyununda çok fazla yük var ve çok fazla yük olduğu için de bazı teknik hatalar olabiliyor. O yüzden bazı arkadaşlarım Robux'larını alamıyorlar ama bakın bir hafta içerisinde net alırsınız. Ama eğer aldığınız miktar 1000'den fazlaysa, atıyorum 2000, 3000 Robux, onlar bir ay içerisinde gelir ve yavaş yavaş gelirler. Hani atıyorum 100 Robux bağış aldınız, sadece onu geldi, streslenmeyin. Devamı da gelecek anlamına geliyor. Bir tane daha madde söyleyeceğim. Hızlı bir şekilde para kasmak istiyorsanız şu şekilde bir önerim olacak. Game Pass var ya, hani standınızın üzerine yazdığınız şey. Oraya mantıklı şeyler yazın. Atıyorum ağlama emojisi yazanlar var, görüyorum. Hani lütfen bağış yap, onu yazmayın. Çünkü Bilmiyorum, hani şöyle bir şey düşünün. Yani sen o kişi bağış yapan kişinin yerinde olsaydın ihtiyacı olan birine mi verirdin yoksa sadece böyle ağlamaklı şeylere? Ben vermezdim açıkçası yani. O yüzden arkadaşlar şey yapabilirsiniz. İşte hedef 3K, hedefiniz neyse onu yazın ve bırakın standınızı renkli yapabilirsiniz. Ben size redeem kodlar da gösterdim geçen, onu izleyebilirsiniz. Bedava stand alabilirsiniz. Stand ne işe yarıyor? Standınız ne kadar dikkat çekici olursa o kadar gelirsiniz. Yani siz şöyle düşünün, bir mağazaya gidince hani içindeki ne olursa olsun, eğer mağaza çok dikkat çekiyorsa dışarıdan, böyle dışarıda süslü püslüyse istemsiz olarak girmek isteyeceksiniz o mağazaya. Yani öyle düşünün. Standınız biraz renkli ve dikkat çekici olsun. Yazıları da öyle yapabilirsiniz. Eğer bilmiyorsanız ben bunun hakkında size video çekebilirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoda diyeceklerim bu kadardı yani. Bence kendimce en iyi oyun Please Donate bunun için. Başka tabii ki de oyunlar var. Onlar hakkında da video çekebilirim istiyorsanız. Ama gerçekten en sağlıklısı Please Donate. Çünkü Please Donate çakmaları var ve bazı insanlar fark etmeden oraya giriyor. İşte boş boş, ya boş boş değil yani. Çok emek veriyorlar ve bazı insanlar gelip bağış yapıyor. Aslında hiçbir şey yapmamış oluyorlar. Çünkü gerçek oyun değil. O yüzden biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Söyleyeceklerim bu kadardı. Videomu izlediğiniz için ve beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Size yararlı olduysa videomu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.